Eyyühellezine amenu, Allah Celle Celaluhu Saf, Saf suresinde ey iman edenler lima tekulune ma la lima tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapamayacağınız şeyleri ne için söylüyorsunuz? Yapamayacağınız şeyleri ne için söylüyorsunuz? Kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Kebura maktan indallah. Allah katında büyük bir gazap gerektirir. Yani Allah'ı gazaplandırır. Neyi? En tekulu ma la tef'alun. Yapamayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir azap gerektirir ve Allah'ı gazaplandırır. Demek ki mümin, Müslüman verdiği söze sözde duracak. Ne söz verdiyse, ben yarın şunu yapacağım dediyse yapacak, yapması lazım. Ve bu çok mesela genellikle çocuklarda oluyor. Çocuk gelip diyor ki baba bana şunu tamam yarın alacağım diyor fakat almıyor. İşte bu da sözünden caymadır. Bu da sözünden caymadır. Yani bir insan bir şey söylerse mecbur onu yerine getirmesi lazım. Onun için ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, lima tekulune ma la tef'alun, yapamayacağınız şeyleri niye söylüyorsunuz? Söylemeyin o zaman. Kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Allah katında büyük bir gazap gerektirir. Allah'ı gazaplandırır sizin yapamayacağınız şeyleri söylemen, söylemenizden. Değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte öyle dedi. Ayetul münafıkı selâsün dedi. Münafıklığın alameti üçtür. Yani buradaki münafıklıktan kasıt da imani münafıklık değildir, ameli münafıklıktır. Yani imani münafık ne demek? Adam kalbinden inkar etmiş. Zaten bu adam hem kafirdir, bu mümin değildir. Ameli münafık nedir? Amelinde demek ki biraz riyakarlık yapıyor. İşte bunlardan kasıt da ameli münafıklıktır. O nedir? O da üç tanedir. Yani ayetül münafıkı selâsün, e, münafığın alameti üç tanedir. Yani el, el ayetün bimana alametun, alamet manasındadır. İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan konuşan kişide münafıklık alameti vardır. Yani konuşuyor ve yalan konuşuyor. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Muhafaza et ya Rabbi. Konuştuğu zaman konuşmalarına yalan katan ve yalan konuşan kişide münafıklığın alameti var diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Başka? Ve izâ vaade ahlafe. Söz verdiği zaman sözünden dönen, yani sözünü yerine getirmeyen. Ve izâ vaade ahlafe. Söz verdiği zaman sözünden dönen kişi münafıklık alameti vardır. Başka? Ve izâ tuemminel khâne. Emanete hainlik eder.
Eman, emanete hainlik eden kişide münafıklığın alameti var diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlardan muhafaza etsin. Demek ki mümin söz verdiği zaman sözünde duracak, sözünü yerine getirecek. Allah başka ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmi cum'ati. İzâ ne zaman ki nudiye, nida edildiğinde, yani çağrıldığınızda, lis-salati namaz için, min yevmi cum'ati, cuma günü, cuma günü, cuma namazı için çağrı, siz, siz, sizi, size çağrı yapıldığında, yani ezan okunduğunda, fes'av ila zikrillahi diyor Allah Celle. Fes'av ila zikrillahi, Allah'ın zikrine koşun. Ve zerul bey'a, alışverişi bırakın diyor Allah Celle Celaluhu. Cuma günü namaz için çağrıldığınızda ne yapın? Fes'av ila zikrillahi, Allah'ın zikrine koşun. Ve zerul bey'a, alışverişi bırakın. Hani bu alışveriş de tabii ki insan cuma esnasında yaptığı alışveriş kendisine cuma namazı farz olan kişilere caiz değildir. Tabii ki Hanefi alimleri bunu dış ezanla o, o haramlık başlar. Yani dış ezan okunduğunda dış ezan okunduğunda eğer ki insan dışarıda kendisine cuma namazı farzsa ve alışverişine devam ediyor, yani dış ezan okunuyor, o da alışverişe devam ediyor. Bu nedir? Okunduktan sonra da bu nedir? Bu caiz değildir. Bu alışveriş haramdır. Şafii alimleri derler ki iç ezanla başlar onu. Hani birinci e, ezan okunur, dış ezan okunur, sünnet kılınır. Sonra ikinci ezan başlar, imam e, minbere çıkar. Şafii alimleri der ki bu haramlık iç ezanla başlar. Demek ki mümin de e, cuma günü, cuma günü namaz için ezan okunduğunda Allah'ı Allah'ın zikrine davet edildiğinde alışverişini bırakacak. Alışveriş yapmayacak. Ama mesela kendisine cuma namazı farz olmayan kişilere o alışveriş nedir? Haram değildir. Kendisine e, e, fa, cuma namazı farz olmayan, mesela bayan bayana alışveriş yapsa, niye? Çünkü cuma namazı ona farz değildir. Bayan bayana alışveriş yapsa o zaman o haram değildir. Veyahut da adam yolcudur, seferidir. Yine o saatlerde alışveriş yapması haram değildir. Ama kendisine cuma namazı farz olan kişiler o namaz için çağrı yapıldığında e, kesinlikle bırakması lazım. Allah'ın zikrine koşması lazım. Alışverişi bırakması lazım. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ. İşte bu ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ. Sizin böyle yapmanız sizin için daha hayırlıdır. اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Eğer bilirseniz sizin için daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu.
Demek ki biz de ne yapacağız inşallah? Allah'ın zikrine koşacağız. Hiçbir şey bizi Allah'tan alıp koymayacak. Niye? Çünkü Allah'ın azabı gerçekten zordur. Allah başka ayet-i Tahrim suresinde ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ku enfusakum ve ehlikum nara. Ku enfusakum, ku koruyun, enfusakum kendinizi, ailenizi. Şey kendinizi koruyun. Ya Rabbi başka kimi koruyalım? Ve ehlikum. Allah diyor ki ehlinizi de koruyun. Yani buradaki ku emirdir, cemidir. Ey iman edenlere hitap ediyor. Yani kafirlere değil. Ha, ya eyyühellezine keferu demiyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusakum ve ehlikum nara. Hem kendinizi hem ailenizi ateşten koruyun. Vakuduha nas vel hicara. Yakıtı insan ve taştan olan ateşten, yakıtı ins ve taş olan ateşten hem kendinizi hem ailenizi koruyun diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki biz de inşallah ailemizi, çocuklarımızı o cehennemden koruyacağız. Nasıl? Onlara Allah'ın dinini anlatacağız. Namazı öğreteceğiz, dini öğreteceğiz. Hatta başka bir hadiste e, Allah Resulü Selam der ki cehe, ahirette en büyük azaba, yani müminler içinde en büyük azaba müminler içinde, yani adam imanlıdır, imanlıdır fakat çok hataları vardır. Allah muhafaza buyursun. Ee, en büyük azaba, yani en büyük azaplardan bir tanesi de ehlini cahil bırakan kişilerdir. Yani hanımına, çocuğuna, e, dini mübini İslam'ı öğretmeyen, Allah Celle Celaluhu muhafaza buyursun. Demek ki biz de e, Allah Celle Celaluhu ya eyyühellezine amenu, iman edenler ku enfusakum ve ehlikum nara, hem kendinizi hem ailenizi ateşten koruyun. Ve kuduha nas vel hicara, yakıtı insan ve taştan olan ateşten hem kendinizi hem ailenizi koruyun. Nasıl koruyacağız? Çocuğumuza abdest vereceğiz. Çocuğumuza namaz öğreteceğiz. Çocuğumuza Allah'ın emir ve yasaklarını öğreteceğiz. Helallerini, haramlarını öğreteceğiz. Fatiha'yı öğreteceğiz, Kur'an'ı öğreteceğiz, camiyi öğreteceğiz, dini mübin İslam'ı öğreteceğiz. Yani bu nedir? Demek ki onu ateşten korumaktır bu. Yani şunu da bilelim, eğer bir baba hiç çocuğuna Allah'ı, Resulünü anlatmadıysa, İslam'ı anlatmadıysa o çocuk mahşerde ondan davacı olur. O çocuk onu mahşerde bırakmaz. Rabbim muhafaza buyursun. Allah devam ediyor. Aleyha melaiketun, aleyha melaiketun. O o şeyde, o cehennemde, ateşte varın. E, ateşte var ya, aleyha melaiketun, melekler vardır orada. O cehennemde zebaniler vardır. Gilazun, çok böyle katı, katı, sert, şidadun, çetin, şiddetli zebaniler vardır o cehennemin içinde.
La ya'sûnallâhe mâ emerahum. Onlar da Allah la ya'sûnallâhe mâ emerahum. Allah'ın onlara emrettiğine asla asi olmazlar. Allah kime gazap edin dediyse o zabaniler ona gazap ederler. Ve yef'alûne mâ yu'merûn ve yef'alûne mâ yu'merûn, kendilerine emrolunan şeyleri yaparlar. Rabbim Celle Celaluhu muhafaza buyursun. Demek ki biz de inşallah hem kendimizi hem ailemizi ateşten koruyacağız. Peki nasıl koruyacağız? Sen namaz kılarsan, Allah'a secde edersen korumuşsun. Yani Allah bize ayet-i kerimede öyle anlatıyor bize. Dini mübini İslam'a, Allah'ın Resulüne tabi olursan kur, kur, e, korursun. Ama bunlara tabi olmazsan, Allah'ın emirlerine tabi olmazsan, maazallah kendini o zaman ateşten korumamışsın. Ha demek ki biz bu ayette de şunu da anlıyoruz. Bir insan Allah'ın haram kıldığı şey yapıyorsa aslında o ne yapıyor? Cehennemi, ateşi talep ediyor. Allah muhafaza buyursun. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. Muhafaza et ya Rabbi. Çocuklarımıza eve gittiğimizde, mesela eve gittin, torunlarını aldın, al Allah'ı anlat onlara. Onlara Allah'ı anlat, dini mübini İslam'ı anlat, Fatiha'yı anlat, tahiyyatı anlat, İslam'ı anlat, Allah'ın Resulü'nü anlat, peygamberlerini anlat, Allah'ın dostlarını anlat ki o çocuklar da fayda görsünler ve o eve rahmet gelsin. Hatta bir tane ehlullah, Kuddise sirruhu, mübarek şöyle yapıyor. Yani camide her zaman Allah'tan bahsediyor, eve gidince de bu sefer dayanamıyor, tekrar Allah'tan bahsetmeyi istiyor. Bu sefer evin küçük çocuklarını topluyor. Bir yaş, iki yaş, üç yaş falan hepsini topluyor, torunlarını topluyor. Onlara başlıyor Allah'ı anlatmaya, Resulünü anlatmaya, İslam'ı anlatmaya. Hanım da diyor ki efendim diyor, senin işin ne kadar acayiptir. Yani bu çocuk ne anlar sen bunu mesela bir yaş, iki yaş, üç yaş. Bu ne anlar onlara böyle hep zaman namazdan sonra, camiden geldikten sonra bunlara böyle anlatıyorsun. Camiden anlatıyordu, gidiyordu, dayanamıyordu, evde de anlatıyordu. Ondan sonra hanımı dedi ki, dedi hanım ben de biliyorum dedi bu çocuk bir şey anlamaz. Ama benim da gayem şu an, yani bunlar bir şey anlamaz, ben de biliyorum. Benim gayem Allah'tan bahsedilip Allah'ın rahmeti buraya inmesidir. Allah'ın Resulünden bahsedip Allah'ın rahmeti bizim eve, eve inmesidir. Ondan sonra dini mübini İslam'dan bahsedip Allah'ın rahmeti bizim eve inmesidir. Benim gayem budur. İnşallah demek ki insan da böyle eve gittiğinde çocuklarına, ailesine Allah'ın Resulü'nü, dini mübini İslam'ı anlattığında inşallah o eve rahmet girer, huzur olur, e, sekinet girer ve herkes mutlu olur. Ama şunu da bilelim, bir evde Allah'a secde edilmiyorsa o evde huzur biraz zor olur. Huzur olamaz.
Bir yerde Allah Allah'a secde edilmiyorsa huzur olamaz. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi evlerinizi kabre çevirmeyin dedi. Yani orada bazen namaz kılın ki öyle cennet bahçesine çevrilsin. Allah'ı anlatın ki cennet bahçesine çevrilsin. Biz de inşallah o evimizi cennet bahçesine çevirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme.